Sizlerle birlikte Draco ile 15 maç atıyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Draco ile 15 maç dedim. Şaka oğlum, tabii ki de 10 maç. Çünkü gördüğünüz gibi 500 kupadan bayağı düştüm. Evet, bugün 550 kupalara kadar falan kasmayı hedefliyoruz sizinle birlikte. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar 3 maç savaş topunda oynamak istiyorum. Bakalım bir savaş topunda nasıl gidiyor. Bu arada arkadaşlar, Kartal sana sesleniyorum. Bu videoyu izliyorsan hangi karakter alayım? Söyle. Ve arkadaşlar, Kartal dışındaki kişiler de benim kanalımı izliyor. O kişiler de söyleyebilir. Yani arkadaşlarım, size de söylüyorum. Siz de söyleyin. Şöyle bana pas ver. Talha Baba Pro 31 güzel bir isimmiş. Ve golümüzü attık arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi ultimizi hemen şöyle bir kullanalım. Vuracağım abi. Tokat, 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 tokat. Ben daha hızlıyım Talha. Adam ol. Ya eski halime döndüm ya. Evet, bitti. Savaş topunda iyiymiş ama botlara karşı oynadık. Eğlenceliydi. 500 kupa yapacağız. Evet. Kazanma serimiz de bayağı var ya. Da, bu arada arkadaşlar 10'du. Düştü. 10'du. Arkadaşlar yan hesabımdaki beri yapmamı istiyorsanız yapabilirim ama yan hesabım şu an bot gibi. Yani 500 kupa. Daha hiç kasmıyorum ama yarın kasacağım yani. Ana hesaptan yarın video yine gelecek. Ama yan hesapta yani o kadar da değil. Kasıp yapacağım. Evet, Edgar varmış orada. Çok iyisin Tikin kafası. Şu aksesuarı seviyorum ya. Aman ölecektim. Güzel. Talha baba attı. Bota karşı da emoji atmamıştı. Baba Pro. Evet, Baba Pro oldu buradan belliydi. Şimdi şöyle bir vurayım. Bu maç çekişmeli geçecek gibi. Melody'nin ultisi var o biraz. Uy, uy, Hector uçan. Uçuyor ya. Uçuyor reis. Herhalde Galatasaraylı Talha. Şöyle bir tarayayım. Oha oha. Daha aksesuar kullanamadan beni öldürdü reis. Arkadaşlar burada arkadan tak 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 diye sesler geliyor. Onlar inşaat sesi. Evet, melodi skills. Gel gel. Öl. Adam ol.
Hayır. Şunu bir öldürmem gerekli. Ama bu ne ya? Orada bu arada gol de atabilirdim. Benim suçumdu. Neyse dur, benim Talha Baba Pro 31 ile biz iyi bir şey yaşadık. Diyalogdayız şu an. Ya bu Melody kadar gıcık bir karakter yok. Şu 500 kupalarda Melody oyuncuları var ya. <sighs> Neyse. Yine şunu açtım. Bana ver. Çok iyisin. Ama yani sen artık beni bıktırdın ya Carl Reis. Ay ulan var ya. Trick shot atmayı denedim. Ne yapayım? Bu da hiçbir işe yaramıyor. Ne işe yarıyor? Kablolar, öyle şeyler. Dur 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 dur. Öl öl öl. Oğlum sen ne ölmez şeysin ya. Yuh ama. Bu Edgar var ya, hayatımda gördüğüm en toksik karakter. Abi Edgar tek başına aldı ya. Tik kahraman şu an. Hani böyle Superman videoları yapıyorlar ya. Tik şu an öyle bir kahraman ki. Gördüğüm en büyük kahraman. 5 maç atacağım. Çok da atmayayım. 5 maç atacağım. Bunu full oynayabilirim ya. Çünkü çok az oldu çünkü. 5 maç, 5 maçta kaç dakika olduğuna göre yapacağım. Evet, Talha Baba Pro 31 ile biz çok iyi bir uyum yakaladık. 2 maçta 2 galibiyet şu an. El Primo'yla da böyleydik. El Primo'yla mükemmel oynadık ya. At abi. Brock Reis nasıl bir atış o? Tamam, şunu bir alayım. Güzel. Biz bu kompu alırız. Çok kötü karakter seçimleri yapmışlar. Tamam, gol ya artık. Net. Gol atamadım. Ya nasıl atamadım ya ben? Ben yeteneksiz. Aa, ben vi. Öleceğim. Duracağım. Oo, Talha Baba 31'ler atıyor. At at at. Franco mal mısın? Franco mal arkadaşlar. Ya oğlum bu nasıl bir ihtimal ya? Talha hadi ya. Tik ama tikle oynamak zordur. Şunu hesaplayacağım, ona odaklanacağım ama. Güzel. Gel.
Çok iyi. Ay güzel güzel, ultiyi kullanırsa bunlar bitti. Ben nereye gidiyorum ya? Aga! Öldürdüm koltuğu, güzel, o çok vuruyordu. Şurada biraz bekleyeceğim. Gel gel, sen kimsin? Can doldurdum. Canım. <laughs> Bu emoji atmasam olmazdı. Aga. Ya Francesco sen malsın. Talha'ya versen gol atardı o. Güzel uzaklaştım. Colt bu arada bu maçı götürüyor şu an. Jesse bu arada bir türlü tareti kullanmıyor. O da benim dikkatimi çekmedi değil. Tareti şimdiye mi sakladım? Tam bir adilik. Uzaktan atarız ki mal bu. Aga bu normal halim çok kötü ya. Hayır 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 hayır. Tik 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 tik. Tik ne yapacak oğlum ya? Tik var ya, sen nasıl bir oyuncusun ya? Lan oğlum ya Brock. Aga Brock ya. Bakalım yine tekrar oyuna verecek mi? Tik var ya, sen ne kadar sadistsin lan. Neyse. 3 maç oynadık şu an. 3 maç mı oynadık? Bir dakika. Saç gününden bir bakalım. 1 2 3 arkadaşlar. Arkadaşlar 3 maç oynadık şu an. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sesler geldi, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bir tek hesaplaşmaya girelim. Çok uygun bir şey değil ya. Draco şu an. Shelly falan yapsaydım keşke 10 maç. Yarı Shelly yaparım ya. Haritaya göre yapmıyorum ki arkadaşlar, ben rastgele seçiyorum. Edgar'ı bu arada yapmayacağım ya. Hiç seyir zevki olan bir karakter değil. Ama eğer yorumlarda yazarsanız yaparım yani. Çok kolay olur ama. Ama 600 kupadayım. Ne kolay ya. Abi bu ne ama?
Bu ne ya? Abi ben bu haritaya bir daha girersem adım mal yani. Bu ne? Ay bir harita var mı? Elmas yok. Elmas kapmaca olmaz. Temizlik olmaz. Knockout olmaz. Sıcak olmaz. Savaş topuna girelim. Arkadaşlar burada Korsan Poco'ya 40 liraya satıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Hayır hayır, tortellini.
Arkadaşlar Korsan Poco bu arada 40 liraya satıldı gördüğünüz gibi. Ben çok saçma bir şey yapmışlar ya. Bu kadar herkes tezgaha geldik. Bizim elmaslarımızı harcıyorlar falan filan dedi. Abi. P P P P O P O. Nasıl bir isim?
Makarna çok güzel değil mi? Bu çok güzel bir makarna. Baksana. Danilo'nun makarnasından.
Ay. Ay arkadaşlar gördünüz nasıl o pozisyonu kaçırdı. Bu arada arkadaşlar biz bota karşı oynuyormuşuz. Hemen şöyle gidelim. Hadi. Şöyle bir pinleri falan atayım.
Dökmedin hiç.
Arkadaşlar şöyle devam. Uy. Oy. Arkadaşlar herhalde 5 maç yaptık. Arkadaşlar benim biraz ara vermem gerekiyor. 1 2 3 4 5. Evet. 5 maç oldu arkadaşlar. Ben bir ara verip geleceğim. Zaten ben 2 maç oynayacağım. Sonra sizinle birlikte geliyoruz. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şuradan haberler kısmına girdiğimizde gördüğünüz gibi. Bir dakika yüklensin bu. Oha. Yüklenene kadar. Lan.
Evet, bir mega kutu falan oydu. Oy ver falan diyor. Biz tabii ki de 2 mega kutuya verdik. 12 sarı diyesi de bayağı var. Ama bence tabii ki de bu yani. Çünkü çok iyi bir şey. 2 mega kutu bile star hediyelerinden daha iyidir. Çünkü arkadaşlar star hediyelerinden hiçbir şey çıkmıyor. Süper Ender, Ender, Destanslı. Gizemli ve bak bana arkadaşlar gizemliden bir Sam çıktı. O kadar. Bana mega kutudan kit çıktı arkadaşlar. Böyle çok iyi ya. Bakın Sam çıktı ya. Sam çıkıyor abi. Bir de mega kutudan kit çıkıyor. Neyse arkadaşlar, ben size biraz sonra geri döneceğim. Bum diyorum. Biraz sonra geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada özür dilerim, biraz aralıklı olacak. İki maç yaptım arkadaşlar ama dün yani çekmiştim şeyini. Bu arada burada 6 ekledim. Burada 10 yaptım. Yani kapattım farkı. Arkadaşlar emoji falan nerede diyeceksiniz. Çünkü ben hiç oynamadım Brawl Stars dünden beri. Ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Nedir onun ismi? Dün tam tam çekemedim. Yemek falan yedim yani. Sonra tuvalet falan filan derken gün bitti zaten. Uyuduk. PlayStation falan oynadık. Ay, yanlışlıkla girdim. Ben yedim. İki maç attım arkadaşlar. Birisinde tekli hesaplaşma oynadım. Hep yendim. Bu arada arkadaşlar iki tane team oldum. Mecbur çünkü. Kupalarda team olmak gerekiyor. Ve yanlışlıkla tekli hesaplaşma oynadım.
Break!
Ben onu öldüremem.
Dive bomb!
Kaç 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 kaç. Shelly ile bir arkadaş olmayı başladılar arkadaşlar. Abi Shelly sen ne kadar böyle bir şeysin ya.
Oh, not even Mark could make
Güzel oldu.
To the thrill, play to kill.
Peki bir savaş oluyor.
Oh, you better nice. Welcome my dice. Power chord! You need a nerf.
Lan ne yapıyorsun?
Dive bomb!
Gideceğim ya artık. Tamam. Lan sen
Dive bomb!
Arkadaşlar mükemmel oynadık ya. Arkadaşlar şuradaki gördünüz mü ya? Arkadaşlar fenaydı. Neyse arkadaşlar 8 maç oldu. Ve bayağı bir arttık yani. Kaç kupa arttım ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar Piper'ın normalde kapak fotoğrafı mükemmel olacaktı ama yapmadım. Çünkü Draco'da 30 artı 30 kupa, Piper'la 10 maç falan filan yazmış. Çok güzel olmuştu. Ama YouTube hani kapak resmi yaptığı için olmadı.
Will rock you!
Canı sağ olsun, bir şey olmaz. Arkadaşlar biraz sesini kısacağım bu arada. Aman da öldüm.
From kickflip to kickflop.
Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa bu arada özür dilerim. Mükemmel oynadık. Az önceki maçta söyleyeyim. Arkadaşlar sesim yine gelmiyorsa bunu da söyleyeyim. Bu çok kötü oynadık bu arada bu maç. 9 maç oldu ve son maçımızı savaş topuna girmek istiyorum. Bayağı bir kupayı çünkü savaş topunda yaptık. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şuradan da yine ID'mi görebilirsiniz. Ben dün çektim videoyu. Yani 5 maçı. Bugün de 5 maç çekiyorum. 2 maçı şimdi kendim yaptım. Bir dakika, kaç maç olmuş? Savaş gününden 1. Oğlum bunların hiçbiri neden yok? 1. Ben 10. oldum bir. Evet bir. Bu maç 10. oldum işte. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9 oldu, tamam. Şimdi arkadaşlar son maçımıza giriyoruz. Haydi bismillah diyoruz. Arkadaşlar bu arada Kartal'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. O da güzel videolar çekiyor. İşte öyle. Arkadaşlar hiç ses gelmiyor ilk defa bir videomda. O da bir değişik oldu. <laughs> Neyse. Bu arada şurada bir El Primo var diyecektim. Öldüm. Şu Draco var ya, kalkanı kurtarıyor ya. Oğlum çok iyisin lan. Çok iyisin lan Fang. Bana verme. Senin canın çok. Benim de canım çokmuş. Ay hayır. Ya! Lan var ya. Bu kalkan ne kadar garip bir şey ya. El Primo ne yaptın? Aha Fang hadi. Çok iyisin Fang. Gol atın. Gol. Ayağıma pancake. Pancake'e bak. Çok iyi. Ama Fang'in daha çok katkısı vardı. Oo, bu ne?
Nereye girdim ya? Ama hepsinin canını azalttım bu arada farkındaysanız. Oy! Ne gol lan? Ne gol lan? Çok iyi. Arkadaşlar mükemmel bir maç oldu. Kartal sana sesleniyorum. Diğer maç neydi oynayayım ya da beni başka izleyen varsa ona da sesleniyorum. Diğer maç ne oynayalım? Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum buradaki her şeyi açacağım. Elmasları falan alıyorum. Altını da alacağım. 100 kredileri falan da alacağım şöyle. Efsanevi Star Drop biriktiriyorum burada. Neyse çok güzel olacak arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya 30 like gelirse buradaki bu kostümü alacağım arkadaşlar. Çok kötü bir kostüm. Hiç almamıza gerek yok. Şeytani bir kostüm yani. Çok kötü bir kostüm bence. Neyse arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. O zaman boom diyelim. Görüşürüz man. Pup.